Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sonic 3 posterlerine katman listesi yapacağız. Bildiğiniz gibi tonla Sonic 3 posteri var. Hani sadece sinemada kullanılan posterler değil. Karakter posterleri, şu posteri, bu posteri falan. Ben de bugün bunlara katman listesi yapacağım. Sizler de benimle birlikte yorumlayabilirsiniz. İşte abi bu poster bence kötü, bunu niye S'e koydun gibisinden. Bu seriyi beğenirseniz bunun devamını getirebiliriz. İşte Sonic 2 posterleri, Sonic 1 posterleri, oyun posterleri gibi bu seriyi böyle genişletebiliriz. Ama tabii ki isteğinize bağlı. O zaman lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. Hiç bilmeyenler için şöyle anlatalım katman listesini. S en iyiler, D en kötüler olmak üzere. Böyle yukarıdan aşağıya doğru gidiyor. Burada arkadaşlar Sonic 3'ün neredeyse hani bütün posterleri var. Bulabildiğim bütün posterleri eklemeye çalıştım. Ve şuradan sonra da tanıtım afişlerini koydum. Tanıtım afişlerini de posterlerden sonra yerleştireceğiz. Evet, şimdi filmin ilk posteriyle başlıyoruz. Bu poster fragmandan hemen sonra yayınlanmıştı ve canlı yayında ben de tepkisini vermiştim. Yani ilk poster olması hasebiyle benim için ayrı bir yeri var. Ama yani bu özelliği onu S'e götürmüyor. Bence A'lık bir poster. Çok daha iyi olabilir ama başlangıç için çok yeterli bir posterdi. Filmin ikinci posteri var. Hani güzel eyvallah ama çok sade bir poster gibi. Hani Sonic ile Shadow koşup birbirine bakıyorlar, tamam. Çok güzel poster ama hani bir tık sade ve sıradan gibi. O yüzden bunu B'ye koyuyorum. Biraz daha düşünürsem A'ya koyabilirim. Evet, şimdi çoğu sinema salonunda kullanılan postere geldik. Benim gittiğim sinema salonunda da bu poster vardı. Çok güzel, gerçekten güzel ama Shadow bir tık şey duruyor. Böyle fan made gibi duruyor. Hani bir tık daha gerçekçi olabilirmiş. Yine de S'e götürüyorum. Düşünürsem A'ya koyar mıyım? Yok ya. S'te dursun. Ben çok kararsız bir insanım. Hani katman listesi yapmak benim neyime? Çok büyük bir işe kalkıştım yani şu an. Ama S'te durabilir ya bence. Evet, öteki posterimiz. Evet, bu bence hani şuna göre daha iyi. Ya X de S'te durabilir ya. Evet. Bu poster çok kötü. Ya bunu kim yaptı gözünüzü seveyim ya. Bakın bunu ilk gördüğüm zaman Twitter'da dedim ki ya fanmade posteri film sayfası neden paylaşmış? Hani bas bas bağırıyor ben fanmade'im diye. Kesinlikle D yani. Acaba bu posteri yetkililerin çocuklarından biri mi yaptı? Yapmıştır mobilden. Demiştir ki ya baba ben poster yaptım, senin yetkin var, bunu yayınlayalım. Babası da kıramamıştır. Tamam oğlum kızım demiştir, yayınlamıştır. Hani bu posterin böyle bir hikayesi olabilir. Yoksa başka mantıklı bir açıklama gelmiyor aklıma. O kadar kötü bir poster ki neredeyse. Bu poster kesinlikle S. Hani Shadow elinde Sonic dikenlerini tutuyor. İnanılmaz bir poster. Karakter posterlerimiz var. Evet, şimdi Gerald'a bakacağım. Dur, önce şu şeyleri bitirelim ya. Bütün posterleri bitirelim, ondan sonra karakter posterlerine bakalım. Bu poster kesinlikle S. Hani filmin en iyi posteri. Bütün sinema salonlarında bu poster kullanılsaydı belki 1-2 milyon daha fazla gişe yapabilirdi film. Çünkü poster önemli ya.
Poster önemli. Hatta ben bu posteri çıkarmıştım ama kayboldu, kim bilir nerede. Şimdi bakıyorum başka karakterlerin olduğu poster. İşte şimdi sıradan gidelim, hiç aramakla uğraşmayayım. Gerald'ımız var. Yani Gerald'ın görünümü güzel. Jim Carrey'in olduğu vurgulanıyor. Ben bunu A'ya koyarım kanka. Direktör Rockwell yani tamam ama B'ye koyarım. Sonic. Sonic çok sade. Hani nasıl desem. Birinci filmin posterindeki Sonic render'ını alıp tekrardan düzenlemişler gibi. Hani arka plan olarak da sade A'ya gidebilir. Shadow'un bu render'ını sevmiyorum. Tipi bence çok güzel değil. B'ye götürüyorum. Ajan Stone çok iyi. Hani A'ya koyuyorum burada. Knuckles A'ya koyarım. Tails'ın render'ını hiç sevmiyorum. C'ye koydum. Doktor Eggman ve Jared Robotnik çok güzel gözüküyor ya. Gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Arkada da bir kere hani sağ üstte göremiyorsunuz siz ama yani gerçi yakınlaştırırsanız görürsünüz. Sağ üstte Ark var. Arkada bir kere Londra var hani.
London, baby!
Jim Carrey'nin öteki bir posteri. Jim Carrey burada çok güzel bakmış. Hele ki klasik Eggman Suit ile beraber. Yani A'ya gider ya. Çoğu karakter posterini A'ya koydum. Yani Tom, yani kanka ne diyeyim sana ya. Seni de C'ye koyuyorum. Medi seni de C'ye koyuyorum. Vallahi olmamış, yakışmamış. Şimdi Rachel'ı nereye koyabiliriz? Pardon, Randall'ı. Vallahi Randall abi seni nereye koyalım biz? Vallahi Randall'ı nereye koyabiliriz düşünüyorum. Belki yok ya, bilemedim. Ya kesinlikle C ya da D ama adam bir kere çok soluk bakmış, anladın mı? Böyle donuk bakmış yani. Ciddi desen değil ki adamın tipinde bir komiklik var. Hani bu adamı gördüğüm zaman benim gülesim geliyor garip bir şekilde. Ya C'ye koyuyorum ya. O Shadow'un bu posteri gerçekten şahane. Hatta ben bunu çıkartmıştım. Durun onu da bulursam gerçekten şahane bir poster. Bayılıyorum postere. Hatta uygun bir çerçeve bulursam bunu çerçeveleteceğim. Odamın en güzel yerine koyacağım. S, kesinlikle S. Knuckles'ın bu posteri Shadow'la neredeyse denk. İnanılmaz bir poster ama çok underrated olduğunu düşünüyorum. Hani bu posterin böyle adam akıllı konuşulduğunu bile görmedim. Ama Sonic film evrenindeki en iyi posterlerden biri. Bence. Vallahi Tails'ın posterleri kötü kanka ya. D'ye koyuyorum yani. Ne diyeyim Tails, özür dilerim. Sonic'in bu posterini sevmiyorum. Kesinlikle C hani. Şeyi kötü. Modeli kötü. Ve hep aynı poz. Hani baktığınız zaman. Şuradakiyle de aynı, buradakiyle de aynı. Hep aynı poz. Şurada da aynı, hani başka poz mu yok kardeşim? Kaç milyon dolarlık film. Değil mi? Mesela şurada da hemen hemen aynı gibi. Burada farklı mesela. Her neyse. Bu poster çok kötü kesinlikle de. Shadow ve Maria'nın mükemmel bir posteri var. S kesinlikle. Hatta çıkartabilirsem bu posteri de çıkartmayı düşünüyorum. Shadow'un bu posteri Güzel. Evet. Ama A'ya koyarım herhalde. Bu posteri çok seviyorum ya. Hani parodi poster, gerçek bir poster değil. Hani nereye koyarım biz bunu? Çok güzel ya hakikaten. S değil A olabilir mi? B'ye koyuyorum. Shadow'un kapsülden çıktığı bir poster var. A'ya koyarım. Bunu koymuştuk zaten. Evet, bu poster çok yaratıcı değil. Çok da güzel değil. B'ye koyuyorum. Ya bu poster hani uğraşılmış, eyvallah güzel ama Shadow'un yüzünü çok beğenmedim burada. C'ye koyuyorum. Sinirlendiğiniz oldu mu bu arada? Hani abi şu poster çok güzel, bunu niye buraya koydun gibisinden. İşte bunları yorumlara yazın. Böyle bir poster var. Yani bunları niye yaptığınızı anlamadım bile. Bunlar kesinlikle D'lik. Hiç güzel posterler değil. Bunu da şey yapmıştık. Onun dışında parodi posterlere geliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir parodi posterimiz var. Bunlar hani mizah için yapılmış. Jim Carrey ile harmanlanmış. Böyle eğlenceli parodi posterler. Ama D yani. Bunu da nereye koyarız? Bunu da D'ye koyarım. Burada Ajan Stone'un olduğu bir poster var. Bunu nereye koyabilirim? Bunu C'ye koyarım. Gerald ile Shadow'un olduğu, ayın böyle ikiye bölündüğü ikonik bir poster var. Bunu B'ye koyuyorum. Bu poster güzel mesela. Evet, hatta büyütebilirsem. Büyütemedim ama belki ekrana koyarım. Jim Carrey ile Ajan Stone'un olduğu bir poster var. Bunu da çok seviyorum. Jim Carrey inanılmaz bir herif ya gerçekten. B'ye koyalım. Böyle bir posterimiz var. Bunu da C'ye koyuyorum. Jim Carrey temalı bir poster daha. Güzel. Eyvallah. Nereye koyabiliriz? B'de durabilir bence. Böyle bir film şeyi daha. Bütün karakterlerin olduğu. Yani C'ye koyarım herhalde. Çok da uğraşılmamış gibi. Evet. Home Alone. Evde tek başına posterinin parodisi. Çok iyi ya. Jim Carrey Robotnik olarak inanılmaz bakmış. Sonic için yeni bir render var. Çok inanılmaz ya. Çok inanılmaz. Söze bak. Güzel. Evet, şöyle bir posterimiz var. D'ye koyarım herhalde. Böyle bir posterimiz daha var. Yani sol yukarıda Sonic 1'deki render bas bas bağırıyor kanka ben buradayım diye. Hadi C'ye koyalım. Bitti. Şu aşağıdakileri zaten yerleştirdik. Yanlışlıkla aynılarını eklemişim. Şimdi filmde kullanılan, daha doğrusu böyle dijital platformlarda ya da sokaklarda tanıtım için kullanılan afişler var. Şunu bir ekran görüntüsü alalım ya. Şuradan. Ekran görüntümüzü alalım. Benim şeyim bu. Listem budur. Şimdi şöyle Sonic ile Shadow'un olduğu bir afiş var. Çok güzel yani. Bilgisayar için wallpaper olarak bile kullanabilirsin. Şöyle şuraya koyalım. S'e.
Sonic the Hedgehog diyor. Logosu burada değişmiş bir tık filmin. Nereye koyarız? Yani güzel ama S kadar güzel mi? A'ya koyayım. Belki birazdan değiştiririm. Evet, bütün karakterlerin olduğu bir şeyimiz var. Yani Shadow'un render'ı bir tık daha şey olabilirmiş, detaylı olabilirmiş ama S'e koyalım mı? Koyalım ya, hadi koyalım. Bu da güzel ama hani render'lar çok orantısız. Şimdi şöyle göstereyim size, yakından bakın biraz. Hatta yakınlaştırabiliyorsam. Evet, şöyle yapalım. Bir tık daha yakınlaştıralım. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Shadow tamam güzel, yolun ortasındaki bütün posterlerden karakterleri alıp burada harmanlamışlar. Hani Knuckles çok orantısız bakıyor. Sonic'e mi saldıracak, Shadow'a mı saldıracak belli değil ki Knuckles'ın sağı solu belli olmaz zaten <laughs> normalde de. Ama ne bileyim hani Sonic şu posterdekiyle aynı. S'e koyduğumuz, evet. Hani sadece şeklini değiştirmişler Shadow saldırıyor gibi gözükmesi için. Ya bir tık orantısız olmuş sanki ya, ne bileyim. Tails zaten konuk oyuncu gibi, benim ne işim var lan burada diyor. Bilemedim. Ama A'ya koyabiliriz ya. A için ideal bir poster. Hatta S bile olabilir, bilmiyorum. Ve son afişimiz. Bu afişte de Sonic ve Shadow yan yana, böyle arka plan mükemmel. Benim eski Facebook profil fotoğrafıma benziyor. Evet, onu da şöyle S'e koyalım. Bunlar zaten çöp. Evet arkadaşlar, katman listemiz bu şekildeydi. Dediğim gibi eğer beğenirseniz bu serinin devamını getirebilirim. Çünkü filmler için yapılmış onlarca poster var. Belki buraya koymayı unuttuğum posterler de vardır. Beğenirseniz sonraki videoda Sonic 2 posterleri için katman listesi yapabiliriz. Ardından Sonic 1, işte Sonic Prime, işte çizgi filmler, oyunlar gibi gibi gidebiliriz.
Katıl üyeliğiyle bizlere destek veren Ertuğrul Maraşlı, Titan TV Man, Deşvit Mahmut, Mavi, Talha 1991 fan, ne kadar mükemmel bir isim. <laughs> Burak Enes, Lightning Sonic, Umut Taner, Turgay Özdemir, Ninjago, Bulut Çınar, Alper TV, Oyi Yugup, Shadow, Baba Piro Göktuğ, Panda Edit, Already JLX, Eren Sarı 08 TR, Hypersonic, Mob Psycho 100 Fan, Archie Silver TR, Mete Amaki, Outra, Fatih Emre, Gigi Fan, The Lost, Herculet, Shadow Batu, Ultimate Dark Spine, Remand, STK Sonic Alp Sarı, Alihan YouTuber 2001, Chaos Cloxy, Ekalo Animations, Büşra Taşçıoğlu, Zabini, Perfect Sonic, The Hedgehog, KNV Göktuğ, Botokslu Kovalera, Kerim Burhan, Kanarya Oyunda, The Bayram, Prime Shadow, Yiğit Ekse, Özgür, YSF Edits, Wimp, Cemil Abi, Miraç Güney, PC Gamer, Deniz Sonicçi, Comic Dub Türkçe, PES Maceraları, Ömer Faruk Coşkun, Torerado, Osman Lahmacunu, Celal, Kızıl Kaktüs, Egg Adam, Süper Müper Sonic, Shadow Man Sonic, Çılgın Maymun, Roblox Atası, Sonic Fan, Doruk Başyiğit, Fire Drake, Berke, Batu Kehribar, Alp 209, Metin Arda, Leo, Kivi Aslı. İçin teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Beni Instagram'dan da takip edebilir ve abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.